Merhabalar, involve nokta com'la sizlerle birlikteyim. Ee, ücretsiz olarak markaları bizlerle buluşturuyorlar. Daha sonra da onları deneyimleyip yorumlamamızı istiyorlar. Aynı denebunu nokta com gibi düşünebilirsiniz. Daha yeni bir, e, platform. Ben de üye olalı bir, bir buçuk hafta falan oldu. Tabii yine deneyimleyip ondan sonra size ulaştırmak istedim. Yani en azından bari bir tane, e, denemek için bir ürünü almak istedim. Bugün kutum geldi. Dimes kutusuydu. Çok da güzel bir kutu yapmışlar. Kocaman, büyük. İçerisinde iki tane bir litrelik, e, meyve suları vardı. Küçük bir bal, bal kaşığı, bir nar, bir portakal, zencefil, e, yedi tane propolis olan, e, bir kutuydu. Çok dolu dolu bir kutuydu yani. Instagram adresimde de paylaştım. Oradan da tekrardan bakabilirsiniz. Böyle bir, e, güzel bir platform. Sevdim. O yüzden şimdi ilk kutum geldiği için hemen size de çekip haber vermek istedim. Sizler de üye olup ondan sonra artık sırada artık ne kutusu çıkacak bilemiyorum tabii. Ee, onlara başvuracağız. Tabii bunun onaylanma süreci var. Yani mesela şu an benim hakkımda olan kısımda mesela ne diyor? Seni daha yakından tanıyarak sana özel deneyimleri ulaştırır. Yani kişiye özel olacak, işte orada belli bir şeyler soruyorlar. Yaşınızı soruyor, işte yine yaşadığınız şehri soruyor, işte bir sürü sorular var. Siz de girdiğinizde görürsünüz zaten. Onları, e, cevaplayacaksınız, tik atacaksınız. Ona göre artık, ım, kutular çıkacak veya çıkmayacak. En azından deneyebilirsiniz. Em, başka bununla ilgili söyleyebileceğim, e, Instagram hesaplarını takip edebilirsiniz. E, daha sonra mail adresinizi mutlaka yazın ki herhangi bir kutu çıktığında falan mail olarak zaten gönderiyorlar size. Hmm, güzel, çok da basit bir kullanımı var zaten. Rahatlıkla girip üye olabilirsiniz. Benden söylemesi yani. Hoşçakalın, görüşmek üzere.